Sakıp Sabancı'nın bir sözünü hiç unutmuyorum. Sakıp Sabancı'ya sorduklarında para kazanmaya şu doydunuz mu dediğinde para kazanmaya değil ama başarıya doyamadım diyor. Çok hoşuma gitmişti. Başarmak, yeni bir şeyler yapmak, bunları biz gençlerimize vermemiz gerekiyor. İsmim Ramazan Bakır, 1973 Urfa Siverek doğumluyum. 6 yaşından beri tekstil sektörünün içerisindeyim. Baba mesleğiyle toptan manifaturacılıkla başladık Adana ilinde. 1997'ye kadar toptan manifatura işiyle meşgul olduk. Daha sonra 97 yılında Adana Organize Sanayi Bölgesi'nde dokuma işiyle başlayarak şu anda entegre tesis haline gelmiş bir işletmenin, aile şirketinin ortaklarından biriyim. Firma adımız orada da Bakırlar Tekstil. 1400 kişiye iş vermekteyiz. Bursa'da da Hira Mensucat olarak fantazi iplik ve sim iplik üretiminde iştirak etmekteyim. Burada da bir 200 kişiye yakın çalışanımız var. Araçlara olan merakımdan dolayı Murat Bey'le bundan yanılmıyorsam 4 yıl önce veya 5 yıl önce tanıştık. Benim şu anda 6. VIP aracım bu. Murat Bey'den ilk caravelle aldım. Caravelle ile başladım işe. İşte Murat Bey'in yaptıklarının yanında kendim özel dizaynlara istediğim özellikleri yaptırarak ilk Caravelle ile başladık. Sonra ikinci Caravella'mı aldım. Onda da yine değişiklikler yaptım. Daha sonra Mercedes Vito'ya geçtik Murat Bey'le. Son yaptığı işte Vito aracını kullanıyorum şu anda. Gayet memnunum. İstediğim tüm özelliklere sahip, isteklerime tamamen cevap veriyor. O yüzden de keyifle kullanıyorum şu anda. Herhalde önümüzdeki yıl yine yeniden yeni bir araç yapacağız. Kafamızda yeni tasarımlar var.
Hasan misafirimiz geliyor. Acil fabrikaya dönelim. Hemen abi.
Neden HAŞHAŞ Vip Design dersek, Yani hiçbiri Murat Bey'in Haşhaş Vip Dizayn kadar benim isteklerime cevap vermedi. Aradığımı bulamadım diğerlerinde. Bir de sıkıntım olduğunda sağ olsun Haşhaş Vip Dizayn benim bu sorunumu hemen çözüyor. İsteklerime hemen karşı. Bir de aile gibi olduk hepsiyle. Sadece patronu Murat Bey'le değil, çalışanlarıyla da. Cumhur Bey olsun, Uğur Bey olsun, içerideki tüm arkadaşlarla aile gibi olduk. Kendi iş yerimiz gibi giriyoruz, çıkıyoruz. Tüm isteklerimizi sağ olsun karşılar ve dizaynını seviyorum. Diğerlerinden farklı. İşte ilk mesela açılır ikili koltuğu, kapanır koltuğu yaptı mesela. Ondan çok memnunum. Çünkü insanlar mesela ona da değinmek istiyorum. İçeriye 4 kişilik veya 5 kişilik koltuklar yapıyorlar. Karşılıklı koltuklar. Ama bu VIP araç bir kişi veya maksimum iki kişi biniyor. Karşıda koltuğun olmasının hiçbir anlamı yok. Sağ olsun Haşhaş Vip bunu ilk çözümleyen firmalardan biri. Şimdi benim bindiğim araç da şu an bahsettiğim dizayna sahip. Gereksiz olan koltuklar ancak uzun yola çıktığınızda işte açarak ayaklarınızı uzatmanız münasebetiyle rahat bir yolculuk yapmanızı sağlıyor. Çevremde arkadaşlarım neden VIP bir araç tercih ettiğimi hep soruyorlar. Neden daha şöyle güzel, evladım da dahil olmak üzere <laughs> neden makam aracı tercih etmediğimi hep soruyor bana. Neden onlardan almadığımı. Ben VIP bu tarz araçlarda bulduğum, aradığım şeyleri diğerlerinde bulamıyorum. Bir defa konforu. Yani bugün ismini zikretmediğim en güzel arabalara dahi bindiğimde çok enginde oturuyorum bir defa. Benim de bel sorunum olmasından dolayı yüksekte oturmam gerekiyor. Bana bunu sağlıyor. Jiplere de bindim. En iyi jiplere de bindim. Ama işinin ferahlığı, işte medyanın, eğlencenin olması, PlayStation'dan tutun, karşımda büyük bir ekran, onda istediğim gibi Apple TV'den istediğim diziyi izlemek, YouTube'dan istediğim videoyu izlemek. Yapmış olduğu yeni ikinci cam sistemi, bölme sistemi, o da gayet güzel olmuş. İstersem karartıyorum, şoförün beni görmesini engelliyorum. Bunları ben diğer araçlarda bulamıyorum. O yüzden de birkaç kez denedim. VIP'den çıkıp makam araçlarına geçmeyi denedim. Fakat tekrar VIP araçlara geri döndüm. Ve herkese de tavsiye ediyorum. Makam aracı olan insanlara da muhakkak bir tane imkanı olan iş adamlarına bir tane VIP aracının olması gerektiğini, hele hele İstanbul gibi kalabalık bir şehirde yaşayan iş adamlarının muhakkak kapısında bir tane VIP araç olmasını gerektiğini söylüyorum.